Oh, elim yandı. Ne oldu sana Abaküs? Vah canım, çok ıslanmışsın. Sırılsıklam olmuşsun. Dışarıda yağmur mu yağıyor? Nasıl bu hale geldin?
Dede, ben geldim, aç kapıyı.
Hoş geldin torunum. Kahvaltı ettin mi?
Ben ettim dede ama biraz süt içebilirim yani.
Hı? Yani mi? <laughs> Bu yeni mi?
Aa, evet dede. Akşam babam getirdi. Sabah buraya gelip beraber oynarız diye açmadım. Bak üzerinde ne güzel bir sürü resim var.
Bakayım. Oo, evet, kale var, araba var, traktör var. Çok güzel.
Evet, çok güzel dedeciğim. Dede, Abaküs'ün nesi var, hastalandı mı?
Bilmiyorum. Demin dışarıdan sırılsıklam geldi. Ama haklısın, hastalanmış olabilir. En iyisi bir veterinere gidip danışalım ha? Bakıyorum veteriner lafını duyunca hemen düzeldin Abaküs. <laughs> Ama doktorlar nasıl bizim sağlığımız için çalışıyorlarsa veterinerler de sizin sağlığınız için çalışıyorlar.
Evet Abaküs, hastalıklardan korunmak için biz de aşı oluyoruz. Değil mi dedeciğim?
Tabii ki Bilginciğim, aşı hastalıklardan korunmanın önemli bir yoludur.
<laughs> Dedeciğim, kahvaltın bitti mi? Bittiyse kutuyu açmak istiyorum.
Bitti torunum, bitti. İstersen ben buraları toplarken sen de içeride masayı hazırla.
Hemen dede. <laughs> Ben hemen hazırlarım dede, sakın geç kalma.
Tamam torunum, tamam.
Dede!
Bilge ne oldu?
Hemen oyuncakçıya gitmemiz lazım dede. Babamı kandırmışlar.
Nasıl? Ne oldu?
Bozuk bu, baksana.
<laughs> Emin misin?
Resimlerde olan hiçbir şey bu kutuda yok ya. İçini değiştirmişler ya da kırılmış bunlar. Anlamadım. Gidip yenisini alalım dedi.
Dur, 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 dur. Sakin ol torunum. Önce bir içindeki prospektüsü okuyalım bakalım.
Neyi?
Prospektüsü, yani açıklamalarını, kullanma talimatını.
Ama dedeciğim bu bozuk işte. Dışındaki resimlerle içindekilerin hiç ilgisi yok ki.
Bir bakalım bence. Torunum bir hata yok, içindekiler doğru.
Nasıl?
Bu parçalarla bu resimdekileri yapacağız.
Hı?
Alim Dede'nin Bilim Evi'nde.
Evet, hadi bakalım başlayalım. Hangisinden başlayalım?
Kale olsun.
Peki öyleyse bana bir silindir ver.
Bundan mı?
Evet, şimdi bir silindir daha ver. Şimdi bir küp ver.
Bundan mı?
Hayır, hayır, hayır. Ben küp istiyorum. Bak, küpün bütün yüzeyleri birbirinin aynı.
Ay, evet dede, dikkat etmemişim.
Şimdi bir küp ver.
Evet, bir küp. Bütün yüzeyleri aynı olandan. İşte burada.
Aferin benim aslan torunuma.
<laughs>
Şimdi bir silindir ver bakalım.
Bu mu dede?
Ben iyi göremiyorum. Bak bakalım, bu bir silindir değil mi?
Evet dedeciğim, bu silindir işte bundan.
Evet, son olarak ne kaldı?
Kulelerin tepeleri eksik dedeciğim.
Evet, haklısın. Koniler eksik değil mi torunum?
Evet dedeciğim, koni tepeler eksik.
Evet, şu bayrağı da dikince tamam.
Dedeciğim yaşasın, aynısı oldu.
Şimdi ne yapalım?
Tren, tren yapalım mı dedeciğim?
Tamam torunum, yapalım. Ama şimdi sen iste, ben sana vereyim.
Olur dede. Bir tane şey istiyorum. Silindir.
Heh, silindir geliyor. İşte burada.
Şimdi bacayı yapmak için de, trenin önünü yapmak için de huni, koni lazım.
<laughs> Huni ha? Ha, Huni'ye benziyor değil mi? <laughs> Alo? Evet benim. Öyle mi? Hemen geliyoruz o zaman. Görüşmek üzere Kürşat Bey. Torunum, Abaküs'ün aşı zamanı gelmiş. Biraz ara verelim. Döndüğümüzde devam ederiz, olur mu?
Tabii dedeciğim.
Trafik ışığının direği silindir. Işıkların olduğu yer prizma değil mi dedeciğim? Amcanın çantası da prizma.
Evet benim aslan torunum.
Bak dede, yola koniler koymuşlar.
Evet benim aslan torunum. Yol çalışması var. Sürücüleri uyarmak için koymuşlar. Heh, işte geldik. Ama göz, bak acımadığını sen de biliyorsun. Hadi gel korkma.
Hadi Abaküs.
Senin gibi kocaman bir köpeğe yakışıyor mu hiç?
Gel korkma.
Aşıdan biraz çekiniyor biliyorsunuz. İşte bu kadar. Bitti bile.
Eğlenerek öğrenelim, deneyelim. Deneyelim, öğrenelim. Bilim nedir? Alim dedenin bilim evinde deneyerek. O Alim dede matematikte.